Benim bildiğim misafirler öğle yemeğine yemek getirirler.
Getirdiler ya anne. Dolap yemek dolu hala.
Ama çorba pilav.
Kıs azıcık şunun sesini.
Başka bir şey bilmezler. Onu da kendileri yediler.
Metin uyuyor. Zor uyuttum zaten, uyanmasın çocuk.
Benim karnım çok acıktı kız. Bu yemek olmadı mı daha?
Yemek memek yok sana. Hem evi zorla işgal ediyorsun hem de yemek mi istiyorsun? Polis çağırmadığıma dua et.
Tafranı sevsinler senin. Bana bak kız Mesude. Sen neyine güveniyorsun da boşanmalara kalkıyorsun? Kızına mı? Reklam panolarında gördüm bugün Eylül'ü. Ünlü olmuş artık. Çil çil para kazanıyordur şimdi. Ama sana bir faydası var mı? Yok tabii. O senden artık elini yıkadı kızım. Yıkadı. Büşra'yı da fitler yakında. İki kardeş el ele verirler. Sana güzelce sırtlarını dönerler. Yüz çevirirler senden. Metinimle yeni doğacak veliahtımda bizi babasız bıraktın diye güzelce suratına tükürürler. İşte böyle sap gibi kalırsın ortada, sap gibi.
Kalmam. Çocuklarım yalnız bırakmaz beni.
Nah bırakmazlar kız. Bana bak kız Mesude. Aha da işte şuraya yazıyorum. Bugün ölsen cesedini anca kokunca bulurlar senin, kokunca.
Allah korusun be. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Ha, ben burada durum değerlendirmesi yapıyorum Mesude Hanım. Be careful. Bana bak. Yani demem o ki akıllı ol. Kocanın kıymetini bil. Bu boşanma laflarını bırak artık bir kenara, bırak. Ne oldu? Dilini mi yuttun? Susup duruyorsun. Karşında konuşan haklı olunca cevap vermesi kolay olmuyor tabii Mesude Hanım. Yalnızlık zor zanaat Mesude Hanım. Hele de senin çapındaki bir insan için çok zor. Bu adama mecbursun kız. Eşek gibi mecbursun. Önce bunu kabul et. Kızının seni saydığı yok, aradığı sorduğu yok. Büşra da yakında gider ablasının peşinden, o da arayıp sormaz. Ha, Metin'imle yeni doğacak veliahtım da onları babasız bıraktığın için suratına tükürürler. Onlar da saymazlar seni. Sonunda kala kalırsın bu adamın eline Mesude. Sen bu adam olmazsa bu hayatta bir hiçsin Mesude Hanım, bir hiç.
Makarna haşlayıversem olur mu?
Hı. Hadi bu sefer de kolu versin bakalım. Yalnız salça da koy. Bu adam öyle sever. İyi bilirsin sen Mesude.
Koyarız.
Welcome back Kemal'e. Evim evim güzel evim.